Gidip hayvanın birinin elinde çürüyüp gidiyor.
İyi akşamlar.
Ay, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Buyurun Meltem Hanım.
Bak Haluk, kimler geldi?
Haluk abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba. Etmemiş.
Merhaba Haluk Bey, nasılsınız?
Bak canım, çiçek de getirmişler.
Ya buyurun, buyurun.
Teşekkürler. Canan ben, merhaba.
Merhaba Meltem. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hayrola?
Haluk Bey, ne olur işe geri dönün.
Vallahi sizsiz olmuyor Haluk abi.
Hiçbir işimiz yürümüyor.
Yürür, yürür, yürür.
Yani şirkette sizin yeriniz ayrıymış. Canan Hanım da anladı.
Evet. Bakın ben bugün bu konu üzerinde oturdum, düşündüm uzun uzun ve şuna karar verdim. Benim için en iyisi emeklilik. Yani böyle dinç, enerjik, genç bir ekip geliyor arkadan. Yani ben en iyisi emekli olayım.
Olmaz. Olmaz Haluk Bey. Bir kere çok gençsiniz emekli olmak için. Ayrıca siz olmadan olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Olur, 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 olur.
Olmaz, sizin kesinlikle şirkete dönmeniz lazım. Değil mi Canan?
Evet.
Bakın ben artık o şirkette çalışamam.
Tamam. Çalışmayın. Danışmanlık yapın, değil mi?
Evet, evet.
Evet, bize yardım edin. Bunun karşılığında da ücretinizi alın.
Yok yani ben size gene yardım ederim. Bunun için bana bir para ödemenize gerek yok. Yani
Ay yok ama olmaz bu. Profesyonelce olmaz öyle. Yani.
Business.
Tamam mıdır Haluk Bey? Anlaştık mı? Yani nedir? Danışmanımız olacaksınız. Sizin çalışma saatiniz yok. İstediğiniz zaman gelirsiniz, istemediğiniz zaman gelmezsiniz. İsterseniz aylarca uğramayın şirkete. Değil mi Tolga? Ha.
Aynen.
Yeter ki bu şirketin arkasında durun. Anlaştık mı?
Anlaştık değil mi?
düşüneceğim.
Tamam. Düşünün ama ne olur hayır demeyin. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Rahatsızlık verdik akşam akşam.
Rica ederiz.
Çok memnun oldum.
Estağfurullah.
İnşallah görüşürüz tekrar.
Sağ olun.
Hadi, iyi akşamlar.
Sıvacıları bir arar mıyız abi?
Tamam, tamam hallederim.
İyi akşamlar Haluk Bey.
Meltem, görüşmek üzere.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Şirkette görüşmek üzere.
İyi
Hoşça kalın.
İyi
akşamlar.
İyi
Hoşça kalın.
akşamlar, sağ olun.
akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abi sıvacılar.
Bak bence böylesi daha iyi oldu.
Bu ne ya? İnsan danışmanlık yapıp da para mı alır üstüne? Ayıp denen bir şey var.
Ay saçmalama Haluk. Ya bak şimdiki zamanda en önemli şey bilgi. Tamam mı? Onların da senin bilgine ve tecrübene ihtiyacı var. Ya bunda bir şey yok, karşılığında bedelini ödeyecekler tabii.
Para alıyorsun, danışmanlık yapıp para alıyorsun. Yuh!
İyi de karşılığında bilgin, tecrübeni veriyorsun. Kendinin arkalarında duracaksın. Daha ne?
Zırvalarını dinlemeye gelmedim buraya.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Merhaba.
Merhaba.
Yani Meltemciğim arayınca çok şaşırdım. Hemen Tuna'yla atölyeye gittik.
Haluk, sana en güzel tepsiyi getirdim.
Tepsi mi?
Ha, kahvaltı tepsisi. Gönül söyledi yarın Meltem'e kahvaltı hazırlayacakmışsın sabahleyin ha, yakala.
Kahvaltı mı?
Evet. Hayatım biz seninle iddiaya girdik ya. Hani sen kaybettin.
Ee?
E kaybeden kazananın istediğini yapacaktı. Ben de yatakta kahvaltı istiyorum.
Ya Meltem saçmalama ya. Ya adam gibi bir şeyse ben böyle şeylerle anlamam. Al şunu.
Aa Haluk.
Ya Haluk'cum rahat ol. Bak şimdi buraya reçelleri koyarsın, bu kısma peynirleri yerleştirirsin. Mendili eline, mendil verdim eline ha.
Yalnız Haluk'cum ne yapacaksın biliyor musun? Sosisten ve yumurtadan gülen surat da istiyoruz.
Ben sana daha sonra domatesli salatalıktan da seni seviyorum yazmayı öğretirim Haluk. Ne şanslısın sen ha.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.